Bismillahirrahmanirrahim. Değerli arkadaşlar, sarf derslerimizde bablarımızı, yani fiillerin üç harfli ve dört harfli olarak gelen ve mücerret mezid olarak ayırdığımız fiillerimizden rubai bablara, yani dört harfli aslı kökü dört harfli olan fiillere geldik. Bu rubai babları da ikiye ayırıyoruz. Rubai mücerret ve rubai mezid. Rubai mücerret bablar bir tane. Rubai mücerret fiiller kök harfi dört harfli olan fiillerdir. Ve rubai mücerret bab sadece bir babtır. Bir tane rubai mücerret bab çeşidi gelmekte. Yani rubai mücerret fiillerin çeşidi gelmekte. Rubai mücerret babın mastarı da kıyasidir. Yalnız sülasi mücerredin mastarı kıyas değildi, hatırlıyorsunuz. Semaiydi. Sülasi mezitlerin mastarı o da kıyasiydi. Ve rubai mücerrette, rubai mezitte bunların mastarları kıyasidir. Yani belli bir vezin üzerine kullanılır. Evet, bu bir babımız ki bu babın ismi dahracı. Bundan sonra gelen babların fiili mazisine göre isim veriyoruz. Dahrece babı, bu babın vezni, kalıbı fa'lele, yufa'lilu, fa'leleten ve fi'lalen emri fa'lil geliyor. Emri fa'lil. Evet, burada gördüğüm şey fa'lil. Mevzunu, yani örnek fiilimizin kalıba uydurulan örnek fiilimiz dahrece yudahricu dahreceten ve dihracen emri dahric gelir. Bu babın binası, yani bu babtan gelen fiillerin özelliği, yapısı çoğunlukla müteaddi, bazen de lazım içindir. Müteaddi neydi? Geçişli fiil. Yani mefuleye geçen, mefule ihtiyacı olan. Lazım da mefule ihtiyacı yok. Failin yapmış olduğu iş mefule geçmiyordu. Müteaddiye örnek dahrece zeydün el hacara. Dahrece yuvarladı. Kim? Zeydün Zeyd neyi? El hacara taşı yuvarladı. Evet. Dahrece fiil, fiili mazi, rubai mücerred bablardan. Zeydün lafzen zamme ile merfu dahrecenin faili. El hacere lafzen fethe ile mensup dahrecenin meful oluyor. Burada Zeyd'in yapmış olduğu yuvarlama işi taşa ne yapıyor? Sirayet ediyor. Lazıma örnek derbaha Zeydün. Zeyd rezil oldu, zelil oldu, kötü durumda oldu. Peki Rubai mücerret fiillerde kök harfi fa'lele şeklindedir. Fa'lele. Sülasi mücerretlerden farklı olarak iki tane lamel fiil var. Birinci harf f, ikinci harf ayn, üçüncü harf lam, dördüncü harf ikinci lam diyeceğiz. Evet, birinci lamel fiili ve ikinci lamel fiili olarak geçmekte arkadaşlar bu dördüncü harfin ismi. Dahracez babının öncelikle vezninin çekimini yapalım. Fa'lele, yufa'lilu, fa'leleten ve fi'lelen. İki tane mastarı var, ona dikkat edelim. Fi'lelen bu ikinci mastarı. Müfa'lilun, müfa'lelun. Lem yufa'lil, lemme yufa'lil, ma yufa'lilu, la yufa'lilu, len yufa'lile, li yufa'lil, la yufa'lil, fa'lil, la tufa'lil, müfa'lelun. Vezni bu şekilde. Peki veznin üzerine o kalıba koyacağımız örnek fiilimiz dahrace. Dahrace, yudahricu, dahreceten ve dihracen. Mudahricun, mudahracun, lem yudahric, lemma yudahric, ma yudahricu, la yudahricu, len yudahrice, li yudahric, la yudahric, dahric, la tudahric. Bu dahracun çekmeye gerek yok. Çünkü artık mefulle aynı olduğunu biliyoruz. Dahrece fiilin mazi, müfret, müzekker, gayip. Anlamı yuvarladı. Bir erkek. Yudahricu fiil muzari. Malum ne demeyi unutmayalım. Dahrece fiil mazi malum. Müfret, müzekker, gayip. Anlamı yuvarladı. Bir erkek. Yudahricu fiil muzari malum, müfret, müzekker, gayip. Anlamı yuvarlıyor. Dahreceten mastar, birinci mastar. Dihracen ikinci mastar. Anlamı yuvarlamak. Mudahricun isim fail müfret müzekker yuvarlayan. Mudahracun isim mef'ul müfret müzekker yuvarlanan. Lem yudahric cehdi mutlak yuvarlamadı. Lemme yudahric cehdi müstahrak henüz yuvarlamadı. Ma yudahricu nefi hal yuvarlamıyor. La yudahricu nefi istikbal yuvarlamayacak. Len yudahrice tek nefi istikbal asla yuvarlamayacak. Li yudahric emri gayb yuvarlasın. La yudahric nehi gayb yuvarlamasın. Dahric emri hazır yuvarla. La tudahric evet emri hazır, nehi hazır yuvarlama. Hepsi arkadaşlar dikkatini çekiyorsa biz emsile-i muhtelifede müfred müzekkerleri kullanıyoruz. Peki İkinci örneğimiz derbaha. Derbaha zelil oldu. Derbaha yuderbihu, derbahaten ve dirbahan, müderbihun, müderbihun, müderbahun, lem yuderbih, lemma yuderbih, ma yuderbihu, la yuderbihu, len yuderbiha, liyuderbih, la yuderbih, derbih, la tuderbih diyoruz. Derbaha zelil oldu. Fiil mazi, malum, müfret müzekker, anlamı zelil oldu bir erkek. Müennes dersek derbahat olur değil mi? O zaman ne diyeceğiz? Ee, dahrece babından malum, fiil mazi, malum, müfret müzekker, gaybe, müfret müennes gaybe diyeceğiz eğer müennes olursa. Der, dahrecet veya derbahat, fa'lelet. Evet. Yudahri, yuderbihu derbaha dersek aynı şekilde yuderbihu ne oluyor? Fiil muzari, malum, müfret müzekker, gayb anlamı zelil oluyor bir erkek. Arkadaşlar ben zaman zaman ifade ediyorum. Fiil mazinin başına ma getirirsek ma dahrece nefi mazi olur. Ma dahrece ne demek ma dahrece? Yuvarlamadı. Aynı zamanda fiil muzarinin başına sin seyfe gelirse se yudahricu, seyfe yudahricu ne olur? Yuvarlayacak. İleride yuvarlayacak manası olur. Bunu da bütün fiillerde, fiil mazi ve muzarilerde bu şekilde mana vermeyi unutmayalım. Şimdi bu tekrar rubai babları ikiye ayırdık. Rubai mücerret, rubai mezid. Rubai mücerret tek bir bab dedik. Tek bir şekilde geliyor. Bu tek bab olan rubai mücerredin babın ismi dahrece babı. Zihnimize yerleştirelim. Dahrece. Bu babın vezni kalıbı fa'lele yufa'lilu fa'leleten ve fi'lalen. Emri fa'lil. Mevzunu örnek fiilimiz dahrece yudahricu dahreceten ve dihracen emri dahric. Emir nasıl yapılıyor hatırlıyorsunuz değil mi? Buradaki y atılıyor. Muzari harfi. Sonra cezim kılınıyor. Okuyun. Dahric. Peki bu babın binası çoğunlukla müteaddi bazen lazım içindir. Bu taaddi örnek dahrece zeydünül hacara. Lazım örnek derbaha zeydün. Şimdi bundan sonra gelecek altı bab. Biz bunlara rubai ilhak yani dahreceye mülhak bablar, benzeyen bablar diyoruz. Bu benzeyen bablar da zaman zaman e, Arapça ibarelerde bulunmakta. Fakat az kullanıldığı için biz bu babları hızlı bir şekilde geçeceğiz. Vezin, mevzun, binasını, örneğini okuyup fiilini çekip geçeceğiz. Ama yine de bunları bilmekte fayda var diyoruz. Evet, dahreceye mülhak olan bablar. Aslında bunlar üç harfli. Aslı kökü üç harfli. Fakat dahreceye benzetilerek onun gibi çekim yapılıyor. Bu bablardan birincisi havkale babı.
Vezni fev'ale yufev'ilu fev'aleten ve fi'alen. Mevzunu havkale yuhavkile havkaleten ve hikalen. Binası sadece lazım içindir. Örneğimiz havkale zeydün. Zeyd yaşlandı, aciz oldu, aciz kaldı. Çekimini yaparsak havkale yuhavkilu havkaleten ve hikalen muhavkilun muhavkalun lem yuhavkil lemma yuhavkil ma yuhavkilu la yuhavkilu len yuhavkile li yuhavkil la yuhavkil havkil la tuhavkil. Evet. Dahrece mülhak ikinci babımız beytara babı. Vezni fey'ale yufey'ilu fey'aleten ve fi'alen. Emri fey'il. Mevzunu beytara yubeytur beytaren ve beytaren. Emri beytir. Binası bu taat içindir sadece. Örneğimiz beytara zeydünil ferase. Zeyd atı yardı. Yani onun ayağını yardı tedavi için. Çekimi beytara yubeytiru beytareten ve beytaren mübeytirun mübeytarun lem yubeytir lemme yubeytir ma yubeytiru la yubeytiru len yubeytire li yubeytir la yubeytir beytir la tubeytir mübeytarun. Evet, ismi zaman ismi mekanı çekmeye normalde gerek yok diyoruz. Arkadaşlar e, şimdi dikkatini çekiyorsa bu bablar hep dahrece gibi çekimi yapılıyor. O yüzden dahrece babını düzgün şekilde bilirsek zaten bunların mülhak mı değil mi olduğunu anlamış oluruz. Peki. Şimdi üçüncü ilhak olan baba, mülhak babı geliyor. Cehvara babı. Vezni fa'vele yufa'vilu fa'veleten ve fi'valen. Mevzunu cehvara yücehvir cehvreten ve cehvaran. Bu babın binası sadece mutaati içindir. Örnek cehvara zeydünül Kur'ane. Zeyd Kur'an'ı açıktan okudu. Evet, cehvara babının çekimi cehvara yücehviru cehvareten ve cehvaran mücehvirun mücehvarun lem yücehvir lemme yücehvir ma yücehviru la yücehviru len yücehvire li yücehvir la yücehvir cehvir la tücehvir diyoruz. Dördüncü bab athera babı. Vezni fa'iyele yufailu faileten ve fi'alen. Mevzunu athire yuathiru athireten ve athiyaren. Binası sadece lazım için. Örnek athire zeydün. Yani Zeyd kaydı. Ayağa kaydığında ne dersin? Athire zeydün dersin. Çekimi athire yuathiru athireten ve athiyaren muathirun muathirun. Lem yuathir lemma yuathir ma yuathiru la yuathiru len yuathira li yuathir la yuathir athir la tuathir. Aslında bu bab lazım için olduğu için mef'ulü normalde gelmez. Gelse de harfi cerle getirilir diyoruz. Meçhulü de gelmez. Lazım fiillerin o da gelmeye illaki gelecekse harfi cerle gelir. Çünkü harfi cerle geldiği vakitte mutaaddiye dönüşür.
Peki. Beşinci babımız celbebe babı. Vezni fa'lele yufa'lilu fa'leleten ve fi'lelen. Dikkatini çekiyor mu? Vezinleri hep aynı. Mevzunlarındaki örnek fiiller farklı oluyor. Celbebe, yücelbebe, celbebeten ve cilbaben. Bu babın binası, yapısı müteaddi için örneğimiz celbebe er-raculu. Adam giydirdi. Yani ona elbisesini giydirdiğinde adam giydirdi denir. Bu babın çekimi celbebe, yücelbebu, celbebeten ve cilbaben, mücelbibun, mücelbebun, lem yücelbib, lemma yücelbib, ma yücelbibu, la yücelbibu, la yücelbibe, li yücelbib, la yücelbib, celbib, la tücelbib. Peki, mülhak bablarımızdan altıncısı selka. Bunun vezni biraz farklı. Fa'la yufa'li fa'liyeten ve fi'laen. Mevzunu selka yuselki selkiyeten ve silkaen. Bu babın binası bu taati içindir. Bazı kaynaklara lazım içindir deniliyor. Örneğimiz selkaytu racülen. Bir adamı sırt üstü attım demek için bu bab kullanılıyor. Çekimi selka, yuselki, selkayeten ve silkaen, müselkin, müselkan, lem yuselki, lemme yuselki, ma yuselki, la yuselki, len yuselkiye, li yuselki, la yuselki, selki, la tuselki diyoruz. Evet, rubai mücerret dahrece babı. Bu dahrece babına ilhak olan, onun gibi çekimi yapılan altı babı bugün görmüş olduk. Arkadaşlar dediğimiz gibi rubai mücerret babı, dahrece babını güzel şekilde çekimini yaptığımızda zaten altı babın da çekimi yapılmış oluyor. Bizim için asıl önemli olan rubai mücerret dahrece babı ki bunun vezni fa'ilele yufa'lilu fa'ileten ve fi'lalen emri fa'ilil mevzunu dahrece yudahricu dahreten ve dihracen emri dahric. Bu babın binası çoğunlukla mutaaddi bazen lazım içindir. Mutaaddiye örnek zeyd dahrece zeydunil hacara, lazım örnek darbaha zeydün ve çekimi de dahrece yudahricu dahrecden diye çekimi yapılıyor arkadaşlar. Evet, ben dersi sonlandırırken bu babların özellikle mülhak olan babları bilmemiz yeterli. Ama diğer babların yazılarak evet defterimize geçirilmesi, mülhak babların da en azından vezni mevzunu binası şeklinde onların da böyle bir küçük kısa bir tablo yapılarak en azından önümüzde olması güzel olur, faydalı olur diyor. Dersi burada sonlandırıyorum. Hepinizi sevgi, saygı, muhabbetle selamlıyorum. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.